Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Abdülkerim. Bugün sizlere BİM'den almış olduğum şarjlı matkabı tanıtacağım. Ee, çok merak ediyorum acaba nasıl? Bir tane kalmıştı, onu da ben aldım. Hep beraber bir inceleyelim bakalım nasıl bir matkap. Evet arkadaşlar, içinden bir tane matkap çıktı. Çok güzel kullanışlı bir matkap. Şöyle bir sürü çıktı arkadaşlar içinden. Ve bir tane şarj cihazı. Arkadaşlar ben bunu bilmiyordum. Burada çok güzel bir özellik varmış. Buraya basıyorsunuz. Buraya bastığınız zaman bu böyle değişik bir şekil alıyor. Ve yine şurada ışığı varmış. Yani el feneri olarak kullanabiliyorsunuz. Şuraya bastığınız zaman el feneri olarak kullanıyorsunuz. Sonra arkadaşlar buradan tekrar böyle yapabiliyorsunuz. Çok denedim, çok güçlü bir matkap arkadaşlar. Yani normal bir vida bile sıkabiliyorsunuz yani arkadaşlar. Mesela tahtaya, suntaya vida bile sıkabiliyorsunuz. Ben bunu normalde ufak tefek şeyler için almıştım ama çok kullanışlıymış. Buradan yine ayar yeri var. Buradan hız ayarı, e, sıkılık ayarını ayarlayabiliyorsunuz. Ve yine çalışırken size çalıştığınız yeri görme, görebilmesi için şu kısımda ışığı var ve Şurada bir şarj göstergesi var. Ve kilitlenebilir bir başlığı var arkadaşlar. Yani bunu taktığınız zaman buraya şöyle kilitleniyor, daha çıkmıyor arkadaşlar. Şuradan aşağı ittirip öyle çıkarabiliyorsunuz. Ve e, sağ sol ayarı var. Bunu bu yana ittirdiğiniz zaman sökme yönüne dönüyor. Şu yana ittirdiğiniz zaman şuradaki şeyi sıkma yönüne doğru ve sökme yönüne doğru dönüyor arkadaşlar. Çok güzel ve kullanışlı bir matkap. Kanalıma abone olabilir, videomu beğenebilirsiniz. Eğer aklınıza takılan bir soru varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. İyi seyirler dilerim.